Tıkladım zaten.
Dakika kaç? Gel Sefa, gel Sefa. 15.
15.
Güzel vur.
Akta. Akta sert gönderdi, top ağlarda. Akta golü buluyor. Hüyüklüalan öne geçiyor. Akta Erciyes. Çok sert vurdu, bir kan uzandı ama yetiştirdi, top ağlarda. Akta golü buluyor. Hüyüklüalan öne geçiyor. Akta Erciyes. Şunu isabet yok. Özgür. Sağ kanada Yadigar'a, Yadigar. Yadigar üstüne gitti. Şimdi Sezer top geçiyor. Sol çapraz top ağlarda. Top ağlara gidiyor. Çağatay topu ağlarla buluşturdu. Saraç beraberliği yakalıyor. Çağatay'ın golüyle. Top ağlara gidiyor. Çağatay topu ağlarla buluşturdu. Saraç beraberliği yakalıyor. Bir birlik beraberliği yakalamayı başardı Saraç. Çağatay'ın ayaklarından bulduğu golle. Özgür pas hatası geldi Yadigar. Oynadı Ümit Sezer. Ümit Sezer! Çok hızlı gelişiyor. Saraç atakları gol. Ümit Sezer. Bir dakikada geriden gelip öne geçiyor. Ümit Sezer. Ümit Sezer! Çok hızlı gelişiyor. Saraç atakları gol. Yadigar'dan geriye. Sezgin bir kez daha Yadigar'a. Yadigar kendi gidiyor. Yadigar şık pas. Ümit. Ümit Sezer ceza sahasında. Ümit Sezer. Ümit Sezer. Saraç farkı ikiye çıkartıyor. Ümit Sezer ceza sahasında. Ümit Sezer. Ümit Sezer. Kaleye baktı Özgür, ayak geldi Çağatay'dan. İkili mücadele dönüşüyor pozisyon. Çağatay topu aldı, önüne gitti. Çağatay bir çalım daha deniyor. Aktay da geçti, verdi içeri Ümit Sezer. Ümit bıraktı. Şut geliyor yerden, harika bir organizasyon. Çağatay. Saraç bir açıldı, bir açıldı sayın seyirciler. Peş Ümit bıraktı. Şut geliyor yerden, harika bir organizasyon. Çağatay. Yadigar. Kafayla Çağatay tek pas. Şimdi Ümit Sezer yine sol kanatta geliyor. Çağatay bir gol daha. Saraç durmuyor. Çağatay. Dar açıdan muhteşem vurdu Çağatay. 5-1 gol daha. Saraç durmuyor. Çağatay. Dar açıdan muhteşem. Pasına yardım ediyor. Yadigar. Yadigar Ümit Sezer'e geçmedi. Top kaybı yaşadı Saraç önüne çıkarken. Şimdi Sefa. Sefa verdi ceza sahasında Nesimi bomboş kalıyor top ağlarda. Kaptan Nesimi Paruldar cevap veriyor arka arkaya gelen Saraç gollerini skora verdi ceza sahasında Nesimi bomboş kalıyor top ağlarda. Kaptan Nesimi Paruldar. Sol kanattan Sefa da bindiriyor onun koşu yoluna şimdi Sefa.
Sefa yerden içeriye Nesimi. Nesimi baktı kaleye, Nesimi! Hüyüklüalan geri dönüyor. Nesimi Paruldar. 5-3 oluyor skor. Saraç Hüyüklüalan geri dönüyor. Nesimi
Kadir de sen gene alıyorsun, tamam mı Tufan abinin haberi? 15.
Nesimi topu kaptırıyor. Şimdi içeriye çevrilen top ağlara mı gidiyor? Evet. Saraç golü buluyor Çağatay'la. İkinci yarıya da iyi başlayan taraf Saraç oluyor sayın seyirciler. Çağatay'ın golü skorlara mı gidiyor? Evet. Saraç golü buluyor Çağatay'la. İkinci yarıya da iyi başlayan taraf. Kaptan Nesimi. Nesimi'nin içeriye pası Berke'ye. Berke. Berke sıyrıldı rakibinden Berke. Kaleye baktı, sert vurdu top ağlarda. Top ağlara gidiyor Hüyüklüalan. Farkı yeniden ikiye düşürüyor Berke'nin sert şutuyla. Skor 6-4 oluyor. Gidiyor Hüyüklüalan. Farkı yeniden ikiye düşürüyor Berke'nin sert şutuyla. Kandaz devam ettirdi oyunu. Şimdi Sefa. Sefa önünü boşalttı. Sefa sol kanatta İnan boş. İnan vuruyor top ağlarda. Fark 1'e iniyor. Farkı 1'e indiriyor bu golle Hüyüklüalan. İnan Yıldız bu arada Yadigar da itirazlarından dolayı sarı kart görüyor. Farkı 1'e indiriyor bu golle Hüyüklüalan. İnan Hüyüklüalan. İnan Yıldız bu arada Yadigar da itirazlarından dolayı sarı kart görüyor sayın seyirciler. Farkı 1'e indirdi Hüyüklüalan, 6-5'e getirdi skoru. Sezer'den Yadigar. Yadigar Ümit bindirmeye devam ediyor. Yadigar topu aldı gidiyor rakibin üstüne Yadigar. Kaleye sert vurdu, dönen top ağlara gidiyor. Top ağlarla buluşuyor Çağatay, topu ağlara gönderdi Saraç'ta. Yine sahneye çıkıyor uzun zaman sonra Çağatay. 7-5 oluyor skor. Top ağlarla buluşuyor Çağatay, topu ağlara gönderdi Saraç'ta. Yine sahneye çıkıyor uzun zaman. Birkan Mutlu. Akta kısa kaldı. Şimdi top Yadigar'da. Yadigar sol çapraza Ümit Sezer bırakıyor içeri, ters bir dokunuş, boş kaldı Çağatay. Maçı bitiren golü atıyor Çağatay. Son saniyelerde bir gol daha Yadigar sol çapraza Ümit Sezer bırakıyor içeri, ters bir dokunuş, boş kaldı Çağatay. Maçı bitiren golü atıyor Çağatay.
Taç atışını uzun kullandı Efe. Karşılayan Ümit Sezer Yadigar kafayla bırakıyor. Kontratak geliştiriyor maçın sonlarında Saraç. Sağ çaprazdan harika bir gol daha geliyor Çağatay. Saraç farkı yeniden açıyor Çağatay'la. Çağatay'ın da bugün kaçıncı gol oldu sayamadık ama takımının çaprazdan harika bir gol daha geliyor Çağatay. Saraç farkı yeniden açıyor Çağatay'la.